Kayıtta mıyız? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu videoyu hazırlamak totalde 2 gün falan sürdü. Ben sadece sizden bir dakikanızı ayırmanızı istiyorum. Bir dakikanızı ayırıp videoyu beğenirseniz ve bir tane yorum bırakırsanız beni mutlu edersiniz. Kanala destek olmuş olursunuz. Video hazır. Şubat ayından sonra gelecek 2026 yılındaki tüm dizileri sizlerle paylaşıyorum. Ben 2026 yılında gelecek filmlere heyecanlanıyordum hatırlıyorsanız. İnanılmaz filmler geliyor. Bu sene sinema yılı, sinema açısından muazzam filmler geliyor diyordum ama bu videoyu hazırlarken sadece filmler değil, inanılmaz dizilerin de geldiğini gördüm. Ben de sonradan fark ettim çünkü yayın tarihi belli olmayan inanılmaz işler var. Bunlar dışında da eklenebilecek işler var. Bu diziler arasında sizi en çok heyecanlandıranlar hangisi? Bir tane olabilir, bir sürü olabilir. Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Dizi Los Angeles sokaklarında Lincoln'un arka koltuğunda davalara koşan savunma avukatı Mikey Haller'ın bu kez kendisini merkeze alan bir suçlamayla adalet, vicdan ve hayatta kalma mücadelesini konu alıyor. Dizide ölümcül bir uçak kazasının ardından yetişkinlerin olmadığı tropik bir adada mahsur kalan okul çocuklarının düzen kurma çabasının zamanla trajediye dönüşmesi anlatılıyor. Bir saatlik 4 bölümden oluşan dizi Adolescence'nin yapımcısı Jack Thorne tarafından yazıldı. Yönetmen koltuğunda ise Mark Mender var. Yazar William Golding'in Sinekler Tanrısı kitabından uyarlanıyor. Ekstra bilgi. Zaten dizinin ismi de aynı. Eski bir okul arkadaşlarının ölümüyle bir araya yeniden gelen 3 kadın bir anda bir cenazeden doğan tuhaf ipuçlarının peşinde düşerken kendilerini dostluk, geçmiş travmalar ve kara mizahla örülü bir suç gizeminin içinde buluyor. Dizi, Amerikan halkının uzun süre Halkın Prensi olarak gördüğü John Frank Kennedy Jr. ile zarafeti ve stiliyle ikonlaşan Caroline Bassett'in hem büyüleyici hem de yürek burkan ilişkisini odağına alıyor. Orhan Pamuk'un modern edebiyatın kült eserleri arasına giren romanından uyarlanan Masumiyet Müzesi, 1970'lerin İstanbul'unda varlıklı bir ailenin oğlu Kemal ile genç akrabası Füsun arasında filizlenen, zamanla tutkuya ve takıntıya dönüşen bir aşkı merkezine alıyor. 56 gün bir süpermarkette tesadüfen tanışan ve birbirlerine hızla ve tehlikeli bir şekilde aşık olan Oliver ve Ciara'yı konu alıyor. 56 gün sonra cinayet masası müfettişleri Oliver'ın dairesine vardıklarında kimliği belirsiz bir ceset bulurlar. Vahşice öldürülmüş ve kasten çürütülmüş haldedir. Kim, kimi öldürdü? The Night Agent, izleyicilere Beyaz Saray'ın gölgelerinde ve Washington'ın karanlık koridorlarında geçen yüksek tempolu bir casusluk hikayesi sunuyor. Genç FBI ajanı Peter Sutherland kendisini sürekli değişen, tehlikeli ve karmaşık bir komplonun merkezinde buluyor.
Netflix'in sevilen aksiyon dizisi The Night Agent 19 Şubat'ta 3. sezonuyla seyircilerle buluşacak. The Night Agent'ın yeni sezonunda Peter, kendi müdürünü öldürdükten sonra hassas belgelerle birlikte İstanbul'a kaçan bir ajanın peşine düşüyor. Bu soruşturma kapsamında bir kara para şebekesinin izini sürmeye başlayan Peter, bir yandan peşindeki suikastçilerden ve ajanlardan kaçmaya çalışırken bir yandan da aynı davanın peşine düşen bir gazeteciyle baş etmek zorunda kalıyor. Yeni sezonda Peter'ın yolu İstanbul'dan New Mexico'ya, oradan ABD ve Dominik Cumhuriyeti'ne kadar uzanıyor. NFL'den yasaklanan bir süperstarın herkesin saygısını geri kazanmak için hayatıyla ilgili bir belgesel yapmak üzere bir film yapımcısı tutmasını konu alıyor. Başrollerde Tracy Morgan ve Daniel Radcliffe. Harry Potter'dan tanıdığımız Daniel Radcliffe. Paradise, dünyanın en önde gelen kişilerin yaşadığı sakin bir toplulukta geçer. Ancak şok edici bir cinayetin işlenmesinin ardından ciddi sonuçlar doğurabilecek bir soruşturmanın açılmasıyla bu sükunet son bulur. Sacred Heart Hastanesi'nin koridorlarında geçen Scrubs, J.D., Turk ve Elliot'ın deneyimsiz stajyerlerden özgüvenli bir tıp uzmanlarına dönüşümlerini konu alıyor. Mizah, hayal gücü ve içten anlarla dizi sorumluluk öğrenmenin, arkadaşlık kurmanın ve başkalarına bakmanın zorluklarını ele alıyor. İkinci sezon Monarch'ın ve dünyanın kaderi belirsiz bir durumdayken başlayacak. Dramatik hikaye kahramanlarımızı Kong'un Kafatası adasında yeniden bir araya getiren gizli sırları ve efsane bir titanın denizden yükseldiği yeni gizemli bir köyü ortaya çıkaracak. Geçmişin dalga etkisi günümüzde de hissediliyor. Aile, dost ve düşman arasındaki bağları bulanıklaştırıyor. Hepsi de ufukta yeni bir titan olayının tehdidi altında. Guy Ritchie'den Sherlock Holmes'un efsanevi başlangıcına tanıklık edin. Bu asi ve aksiyon yüklü gizem, ikonik dedektifin ilk maceralarını konu alıyor. Sherlock Holmes henüz ham ve filtresiz, itibarsız bir gençtir. Özgürlüğünü tehdit eden bir cinayet davasının içine sürüklenir. İlk vakası dünya çapında bir komplonun perdesini aralar ve hayatını sonsuza dek değiştirecek bir patlayıcı bir yüzleşmeyle sonuçlanır. 1870'lerin Oxford'unda geçen ve Oxford'dan başlayıp dünyaya açılan bu dizi, Baker Street'in en ünlü sakinine dönüşmeden önceki anarşik gencin erken dönem maceralarını gözler önüne seriyor. Vladimir, tutkulu ama pervasız bir akademisyenin hayatının yavaş yavaş kontrolden çıkmasını konu alıyor. Rachel Weisz'in canlandırdığı profesör karakter, üniversiteye yeni katılan karizmatik meslektaşına karşı tehlikeli bir saplantı geliştirmeye başlıyor. Sınırların giderek belirsizleştiği, sırların ağır ağır açığa çıktığı bu süreçte karakterimiz en skandal fantezilerini gerçeğe dönüştürmek uğruna her şeyini riske atıyor. 7. sezon, Jamie'nin kıta ordusundaki görevinden istifa etme kararıyla ve Faith'in akıbetine dair büyük bir soru işaretiyle tamamlanmıştı. 8. sezon başladığında Jamie ve Claire savaşın peşlerini bırakmadığını fark ediyor. Yıllar sonra geri döndükleri topraklar yeni gelenlerle birlikte ciddi değişimler geçiriyor. Fraser'lar burayı vatanları olarak kabul etmek için neleri feda edebileceklerini ve daha önemlisi birlikte kalmak için neleri göze alabileceklerini sorguluyor.
Rooster, bir üniversite kampüsünde yaşayan bir yazarın kızıyla olan inişli çıkışlı ilişkisini merkezine alıyor. Baba ile kız arasında zamanla karmaşık bir hale gelen bağ hem duygusal hem de mizahi bir anlatımla işleniyor. Dizi, aile bağları, yetişkinliğe geçiş ve ebeveyn çocuk ilişkilerinin değişen dinamiklerini sıcak bir dille ele alıyor. İkinci sezon 10 Mart'ta izleyiciyle buluşacak. Korsanlarla dolu fantastik bir dünyada geçen One Piece, genç korsan Monkey D. Luffy'nin efsanevi hazine One Piece'i bulmak ve Korsanlar Kralı olmak için çıktığı yolculuğu konu alıyor. İlk sezonu çok çok iyiydi. Çok beğenmiştim. Yani tavsiye üzerine izlemiştim. Bayılmıştım. İkinci sezonu da kesinlikle izleyeceğim. 1990'da okurla buluşan Kay Scarpetta hikayesi bugüne kadar dünya genelinde 120 milyon üzerinde satışa ulaştı. Dizi 1990'larda baş adli tıp uzmanı olarak görev yapan Scarpetta'nın yıllar sonra memleketine geri dönüp aynı görevi üstlenmesi ve vahşi bir cinayeti soruşturmasını merkezine alıyor. Başrollerde Nicole Kidman. Bayılıyorum bu kadına ya. Her filmini, her dizisini izlemeye çalışıyorum mümkün mertebe. 13. Cuma film serisinin geçmişine ışık tutacak olan Crystal Lake, hikayeyi 1980 yapımı ilk filmin de öncesine taşıyacak ve kamp yapmaya gelenlerin korkunç bir sonla karşılaştığı o tekinsiz kasabada yaşananları konu alacak. Meşhur 13. Cuma'nın öncesini anlatacak. The Madison, başlangıçta New York'tan olan ve aileyi paramparça eden bir trajedinin ardından duygusal iyileşme için Montana'nın güneybatısındaki Madison Nehri Vadisi'ne taşınan Clyburn ailesini konu alıyor. Dizi Temmuz ayında San Diego Comic-Con'da 5. sezon onayını da aldı. Hikaye, büyük bir felaketin ardından değişen Mark'ın hem evini hem de sevdiklerini korumaya çalışırken insanlığın kaderini değiştirebilecek bir tehditle karşı karşıya kalmasını konu alıyor. Sevdiğim bir seridir. Önceki sezonlarda gayet başarılıdır. Kötü bulduğum bir sezon da var ama bir göz atacağım. Imperfect Woman, zengin bir kadının cinayetini ve hayatıyla ilgili ortaya çıkarılan tüm karanlık sırları derinlemesine araştıran bir soruşturmayı konu alıyor. Üç kadının başrolde yer aldığı bir film. Bir şans vermek lazım. Yeni sezonda anlatı, New York'un yeraltı dünyasında süregelen güç savaşını daha geniş bir çerçevede ele alıyor. Hayatta kalma mücadelesi, kefaret arayışı ve direniş temaları yine merkezde yerleşirken, şehirdeki düzenin kim tarafından ve hangi bedelle sağlanacağı konusu hikayenin merkezinde. Başrolde Matt Murdock karakteriyle yeniden Charlie Cox izleyici karşısına çıkacak. Wilson Fisk yani Kingpin rolünde Vincent D'Onofrio bir kez daha hikayenin ana karşı gücü olarak konumlanıyor. Fisk'in artık yalnızca suç dünyasında değil, siyasi alanda da etkisini artırdığı bir döneme girilirken Hell's Kitchen üzerindeki kontrol savaşı daha da görünür ve yıkıcı bir hal alıyor. For All Mankind'ın 5. sezonu 4. sezon finalinde yaşanan Goldilocks asteroidi soygununun ardından yıllar sonrasını konu alacak. Yani 5. sezon zaman atlamasıyla başlıyor. Happy Valley yerleşkesinin tarihinde ilk kez gelişen bir koloniye dönüştüğü belirtilirken dünyadaki ülkelerin kızıl gezegende düzen ve kontrol çağrıları yapmasıyla birlikte gerilimin tırmandığı aktarılıyor. Mars'taki topluluk ile eski ana gezegenleri arasındaki ilişkilerin sertleşeceği vurgulanıyor.
Ben de dahil olmak üzere Star Wars hayranlarının uzun zamandır beklediği proje geldi. Darth Maul karakterine özgü bir film ya da dizi bekliyorduk. Sonunda istediğimiz oldu. Cumhuriyet'in düşüşünden sonra galaksiyi sarsan kaosun ardından hayatta kalan Maul, artık imparatorluğun egemenliğinde bir dünyada kendi yolunu inşa etmeye çalışıyor. Sith'in doğrudan etkisinden kurtulan eski çırak, karanlıkta gizlenerek suç örgütünü yeniden kuruyor ve imparatorluk otoritesinden uzak bir gezegende yeni bir üs kazanıyor. Bu yeni operasyon merkezi, kaçakçılar, paralı askerler ve rakip suç fraksiyonlarının iç içe geçtiği karmaşık entrikaların sahnesine dönüşüyor. Maul'un yolu umutsuz bir genç Jedi Padawan ile kesişiyor. Güç kazanma mücadelesinde karşılaştığı bu figürle yolculuğu ilerliyor. The Boys 5. ve son sezonuyla 8 Nisan 2026'da ekranlara geri dönüyor. Dizinin 5. sezonu artık Homelander'ın kontrolüne geçmiş bir dünyada geçiyor. Starlight'ın da destek verdiği Boys ekibi Homelander'a karşı bir direniş başlatmaya çalışırken Butcher tüm süper güçleri öldürecek bir virüsü dünyaya salma planları yapıyor. Çok sevdiğim bir seri. Final yapması üzücü. Ne kadar seversem seveyim ilk iki sezondan sonra biraz rayından çıktı. Umarım güzel, kapsayıcı ve hikayeyi tamlayıcı bir finalle kapatırlar konuyu. The Testaments, Gilead'de doğup büyümüş genç kadınların kendilerini bekleyen kaderle yüzleştiği bir büyüme hikayesi anlatacak. Bu gençler için Gilead'dan önceki dünya yalnızca bir efsaneden ibaret. Özgürlük, hatıralarda bile yer almayan bir kavram. Zorla evlendirilme, itaate dayalı bir yaşam ve sistematik baskı tehdidiyle karşı karşıya kalan bu yeni nesil, hayatta kalmak ve özgürlük umutlarını canlı tutmak için eski ve yeni müttefikler aramak zorunda kalacak. Dizi bir yandan bireysel uyanışı anlatırken diğer yandan da Gilead rejimine karşı yükselen yeni direnişi de gözler önüne serecek. Yeni yapımda Frankie Muniz yetişkin haliyle Malcolm karakterine 19 yıl sonra yeniden hayat verirken Bryan Cranston, yani Breaking Bad'den tanıdığımız Heisenberg, Hal rolüyle geri dönüyor. Hikaye artık baba olan Malcolm'un kızıyla birlikte 10 yılı aşkın sürede uzak kaldığı ailesiyle yeniden bir araya gelmesini konu alıyor. Malcolm'un kızı rolünde Keeley Karsten yer alıyor. Diziyle ilgili konuşan Levinson, 3. sezonun hikayesinin zaman atlamasıyla başlayacağını ve karakterlerin hayatında büyük değişimlerin yaşandığını söyledi. Zendaya tarafından canlandırılan bağımlılık içindeki genç kızın hikayesi bu kez ABD sınırlarının ötesine taşınıyor. Levinson'a göre Rue, 3. sezonda Meksika'da Laurie'ye olan borçları nedeniyle hayatta kalma mücadelesi verirken borcunu ödeyebilmek için son derece tehlikeli ve sıra dışı yollara başvuracak. Cassie ve Nate cephesinde ise tam anlamıyla sürpriz bir gelişme yaşanıyor.
Yeni doğmuş bir bebeği, giderek kabaran faturalar ve daralan maddi imkanlarla baş etmeye çalışan Margot, bir yandan da yazar olma hayalinden vazgeçmemeye çalışır. Dizinin hikayesi, aile bağları, yoksulluk, hayatta kalma mücadelesi ve içsel dönüşüm temalarını bir araya getiriyor. The Beef ikinci sezon sonunda geliyor. Üstelik başrolde Oscar Isaac var. Dizinin ikinci sezonu yani yeni sezon hem torunu hem de dünyasını kökten değiştirecek bu kez elitist bir şehir kulübü evrenine taşınıyor. Yayınlanan karelerde Charles Melton'un ağırlık kaldırdığı, Cailee Spaeny'nin bir hastane yatağında endişeli göründüğü, Oscar Isaac'in golf arabası sürdüğü ve Carey Mulligan'ın estetik operasyon ihtimalini düşündüğü anlar dikkat çekiyor. Dördüncü sezon ile hayatta kalma hikayesi devam ediyor. From dizisi içine giren herkesi tuzağa düşüren esrarengiz bir kasabanın gizemini konu ediniyor. Kasabanın sakinleri hem bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor hem de gündüz masum görünse de geceleri ortaya çıkan korkutucu yaratıklardan kurtulmaya çalışıyor. Stranger Things, Tales from 85, ana dizinin ikinci ve üçüncü sezonları arasındaki döneme odaklanıyor. Animasyon türündeki yapım, Mike, Eleven ve arkadaşlarının daha önce ekrana taşınmamış bir macerasını konu alıyor. Stranger Things, sene 1985, 1985 kışında Indiana eyaletinin Hawkins şehrinde geçiyor. Eleven ve arkadaşları kasabalarını terörize eden paranormal bir gizemi çözmeye çalışırlar. Gösterim tarihi net olan son iki dizi kaldı. Biri Haziran'da, biri de Mayıs'ta. Onun dışındaki tüm diziler 2026 yılında gelecek ama henüz net bir tarih verilmeyen diziler. O yüzden 2026'nın geri kalanında gelecek yapımlar diye paylaştım. Berlin dizisi popüler La Casa de Papel evreninin yan hikayesi olarak karizmatik ama karmaşık karakter Berlin'in geçmişine odaklanıyor. Hikaye onun suç dünyasındaki maceralarını, zekasını ve stratejik yeteneklerini ön plana çıkarırken hem dostlarını hem de düşmanlarını etkileyen soğukkanlı ve zaman zaman acımasız yönlerini gösteriyor. Dizi aksiyon, gerilim ve drama öğeleriyle Berlin'in soygun ekibini kurmadan önceki hayatını ve kişisel ilişkilerini işlerken orijinal yapım olan La Casa de Papel ile de bağ kuracak ipuçlarını sunuyor. La Casa de Papel evreninin yeni soygunu bu kez Sevilla'da geçiyor. Aşk, ihanet ve intikam aynı planın parçası oluyor. Berlin ve Kakımlı Kadın 15 Mayıs'ta izleyiciyle buluşacak. Hikayenin merkezinde cezasını tamamladıktan sonra intikam peşine düşen Max Cady karakteri bulunuyor. Javier Bardem'in canlandırdığı Cady, dosyasını inceledikten sonra kendisini savunan kamu avukatının hapse girmesinde etkili olduğunu düşünerek hem onu hem de eşini hedef alıyor. Oyuncu kadrosu Patrick Wilson, Javier Bardem, Amy Adams. Güçlü oyuncu kadrosu, güçlü hikaye ve Martin Scorsese yönetiyor. Bu videoyu çekip kurguladığım tarih itibariyle 2026 yılının geri kalanında gelecek yapımları sizlere sunacağım. Bu dakikadan sonra izleyeceğiniz yapımların henüz net bir gösterim tarihi ve yayınlanma tarihi yoktur. O yüzden belirsiz diye geçiyor. Açıklandıkça sizi bilgilendirmeye çalışacağım.
Dune Prophecy 2. sezon. Dune evreninin kitap, film ve dizilerine bayılıyorum. Takip etmeye devam edeceğim. Tarihi açıklandığında da büyük ihtimalle sizlerle paylaşırım. İlk sezonu çok iyiydi. Özellikle sezon finali, hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. 2024 yılında ilk sezon yayınlanmıştı. 3 Cisim Problemi ikinci sezonunun 2026 yılı içerisinde izleyiciyle buluşacağı resmen onaylandı. Henüz net bir ay veya gün belirtilmedi ama 2026 yılında geleceği belirtildi. Bu diziyi ne kadar çok sevdiğimi şöyle özetleyeyim. 2024 yılında izlediğim en iyi diziler diye bir liste yapmıştım. 1 numara Dune Prophecy'ydi, 2 numara 3 Cisim Problemiydi. Sabırsızlıkla bekliyorum. Apple TV Mayıs 2025'te Silo 3. sezon çekimlerinin tamamlandığını duyurdu. Post prodüksiyon sürecinin kapsamı göz önüne alındığında yeni sezonun 2026 yaz veya sonbahar aylarında yayınlanması bekleniyor. Henry Cavill'ın kovulup yerine Liam Hemsworth'un getirilmesi çok büyük tepki toplamıştı. Bu da reytinglere yansıdı. Ama buna rağmen dizi devam ediyor. 5. sezon 2026'da Netflix'te yayında olacak. Henry Cavill'ın kovulma mevzusunun 5. sezona ne kadar büyük etki edeceğini bekleyip göreceğiz. Ahsoka 2. sezon çekimleri resmen tamamlandı. Yeni sezon 2026'da 8 bölümüyle birlikte Disney Plus'ta yayınlanacak. Hiç yorum yapmaya gerek yok. Star Wars evreniyle ilgili her şeyi izleyebilirim. Her şeyi. Özellikle dizide Anakin vardı. İlk sezon beni bu kadar çok etkilemişti ki Anakin'i uzun zaman sonra bir dizi vasıtasıyla da olsa görmek çok mutlu etmişti. Ahsoka karakterini de oldum olalı sevmişimdir. İkinci sezonda bekliyorum. House of Dragon 3. sezonuyla birlikte 2026 yazında izleyiciyle buluşacak. En fazla ertelenirse sonbaharda izleyiciyle buluşur diye düşünüyorum. İlk sezon çok iyiydi. Özellikle Viserys karakterini oynayan adamın oyunculuğu mükemmeldi. Viserys karakteri ve çocuklar arasındaki dinamik, diğer aile fertlerinin arasındaki iletişim garip bir şekilde ilgi çekti ve izletti kendini. İkinci sezonla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Çok daha fazla bütçe ayırmışlardı ama çok da iyi değildi. Benim beklentilerimin altında kaldı. Üçüncü sezonla ilgili o yüzden çok büyük bir beklentim yok. Umarım bu düşük beklentimi karşılarlar. Punisher'ın Disney Plus özel dizisi 2026 yılında yayınlanacak. Frank Castle, Daredevil sonrası kendi özel yapımıyla geri dönüyor. Jon Bernthal'ın karanlık ve yoğun performansını yeniden merkezine alacak. Çok çok sevilen ve reyting canavarı haline gelen Ted Lasso'nun 4. sezonunun 2026 yılında geleceği duyuruldu. 2027 yılına ertelenmesi de muhtemel ama bir aksilik çıkmazsa 2026 yılında yayınlanacak. O yüzden kesin bir tarih yok. Kimsenin öngöremeyeceği şekilde çok izlenen ve çok beğenilen The Hunting Wives ikinci sezonuyla 2026 yılında yayınlanacak. O kadar çok beğenildi ve tutuldu ki çok hızlı çekildi. 2026 yılında yayınlanması bekleniyor. Bu da ertelenmesi muhtemel dizilerden biri ama büyük ihtimalle ertelenmeyecektir çünkü yarattığı hype'ı kaybetmek istemiyorlar.
The Studio'nun ikinci sezonu 2026 yılında izleyiciyle buluşacak. Diziyle ilgili çok fazla bir bilgim yok. Kendiniz gidip bakabilirsiniz. Düşük bir bütçeyle çekilip bir fenomen haline gelen The Bear'ın 5. sezonu 2026 yılında yayınlanacak. Florence Pugh'un başrolünde olduğu Netflix dizisi East of Eden'in bölüm başlıkları açıklandı ve 2026 ortalarında yayınlanması bekleniyor. Çoğumuzun Friends dizisinden aşina olduğu Lisa Kudrow, The Comeback dizisiyle yıllar sonra geri dönüyor. HBO sürpriz bir şekilde kült komedi dizisi The Comeback'in 3. ve final sezonunun 2026'da yayınlanacağını duyurdu. Blade Runner 2099 2026 yılı sonlarına doğru yayınlanacak. Yönetmenliğini Denis Villeneuve'ün üstlendiği Blade Runner 2049'un devamı niteliğinde olacak. Finn Wittrock'un başrolünde yer alacağı Green Lantern, Justice League kahramanlarından birinin hikayesini anlatacak. Guy Gardner, 1980'li yılların hiper vatanseverlerindendir ve sıkı bir süper kahramandır. James Gunn'ın yönettiği DC evreninin 2026 yılındaki dizisi. Spider-Man Noir fragmanı geldi. Nicolas Cage çılgınlığı Örümcek evreninde. Nicolas Cage, 1930'ların New York'unda şanssız, tecrübeli bir özel dedektif olan Ben Reilly'yi canlandırıyor. Reilly, derin bir kişisel trajedinin ardından şehrin tek süper kahraman olarak geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Vought Rising, yapımcılar tarafından Vought'un 1950'lerdeki kökenlerini, Soldier Boy'un erken dönem mücadelelerini ve o zamanlar Clara Vought olarak bilinen Stormfront'un şeytani hamlelerini konu alan sapkın bir cinayet gizemi olarak tanımlanıyor. Avatar: The Last Airbender ikinci sezonuyla 2026'da izleyiciyle buluşacak. 2026'da izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan The Last Airbender ikinci sezonun konusuyla ilgili çok fazla detay bulunmamaktadır. Dizi, Carrie'nin babasının ani ölümü sonrası annesiyle izole bir yaşamdan okul değiştirme sürecini ve burada uğradığı zorbalıklarla baş etmesini konu alıyor. Carrie, bir yandan toplumun acımasızlığıyla mücadele ederken diğer yandan da telekinetik güçlerinin farkına varıyor. Blood Axe dizisi 2026 yılında sonbahara doğru Amazon Prime'da yayınlanacak. Vikings ve The Tudors'un yaratıcısı Michael Hirst'ten yeni bir tarihi dram projesi. Hirst, izleyicileri bir kez daha İskandinav topraklarına davet ediyor. Blood Axe dizisinin merkezinde ünlü Viking savaşçısı Eric Bloodaxe ve kralların anası olarak bilinen eşi Gunnhild yer alıyor. Elizabeth Bennet ve zengin toprak sahibi Fitzwilliam Darcy, aşkı ve evliliği bulmadan önce karmaşık ilişkilerde gurur ve önyargı gibi engellerle karşılaşır. 2026 yılının sonlarına doğru Netflix'te yayınlanacak. Marvel Studios'un yapımcılığını üstlendiği Vision Quest 2026'da Disney Plus'ta yayınlanacak. Dizide Paul Bettany beyaz versiyonu ile Vision rolüne geri dönüyor.
Half Men, uzun yıllardır ayrı düşmüş ama bir zamanlar kardeş kadar yakın olan Nail ve Ruben'in hikayesini merkezine alıyor. Nail'in düğününde ortaya çıkan Ruben'in sebep olduğu şiddetli patlama iki karakterin de 40 yıla yayılan geçmişine kapı aralıyor. Showtime'ın kült fenomeni Yellowjackets 4. sezonu ile final yapacak. Yellowjackets'ın final sezonu yani 4. sezonu 2026'da ekranlara gelecek. 90'lı yılların efsane animasyonunun geri dönüşü olan X-Men 97 ilk sezonuyla hem nostalji hem de yeni nesil izleyiciye hitap etmeyi başardı. Marvel ikinci sezon için 2 yıllık bir bekleme süresi koydu. Bu da yeni sezonu 2026'ya taşıdı. 2026 yılının ortalarında ya da sonlarına doğru yayınlanacak. Daha ilk sezonu yayınlanmadan ikinci ve üçüncü sezon için onay alan animasyon serisi Peter Parker'ın lise yıllarını yeni düşmanlar ve dostlarla derinleştirecek. İlk sezonun nostaljik havası ve modern anlatımı büyük beğeni toplamışken ikinci sezonda çok daha kapsamlı olacağı söyleniyor. Yayın tarihi net değil ama 2026'nın ortalarında Disney Plus'ta yayınlanması bekleniyor. Neredeyse hepimizin gönlünde taht kurmuş, hatta ilk sezon seviyesinde eşi benzeri olmadığını düşündüğümüz Prison Break'e yeni bir uyarlama geliyor. Buna gerek var mıydı emin değilim. Ne diyebiliriz ki? Yapıyorlar. Yapıyorlar. Orijinal dizinin geçtiği evrende yer almasına rağmen tamamen yeni karakterlerle farklı bir hikaye anlatacak. Bakalım. Bakalım ne olacak. Bazı dizilerin ve filmlerin devamının ya da benzerinin yapılmaması gerekiyor ya. Olduğu yerde ya da bittiği yerde kalması taraftarıyım.